Kur'an madde üzerinde çalışan fizik bilginleri de, tıp bilginleri de, kimya bilginleri de Kur'an bilginleri kadar İslam'da saygı değerdir. Neden? Kur'an bilginleri İslam kanunları üzerinde çalışırlarken fizik bilginleri, kimya bilginleri de tabiat kanunları üzerinde çalışma yapmaktadırlar. Her iki bilim adamları da ilahi yasalar üzerinde çalıştıkları için yücedirler, kutsaldırlar. Demek ki Allah'ın yarattığı maddi kanunlar üzerinde e, öğrenim yapar, bu kanunlar çizgisinde çalışırsak inançlarımız ne olursa olsun Allah'ın koyduğu kanunlar çizgisinde çalışma yapılmış olacağı için maddi hayat bize açılır ve maddi hayat güçlenir, refah seviyesi artar. Dayanak bilgi ve çalışmaktır. Yüce Allah'ımızın koyduğu yasalar, tabiat kanunları ve İslam kanunları şeklinde ikiye ayrılır dedik. Tabiat kanunları bütün varlıkları kuşatır. Eğer insanlar Allah'ın verdiği aklı, Allah'ın verdiği duyu organlarını tabiat kanunları üzerinde işletir, oluşturacakları yöntemlerle çalışmalar yaparlarsa Allah'ın bizler için yarattığı varlıklardan yararlanırlar. Maddi seviyeleri yükselir. Refah standartları artar. Bu bir ilahi kanundur. Bunun içindir ki bütün maddeciler dahi Allah'ın koyduğu yasalar çizgisinde faaliyet gösterirler. Çünkü tabiat kanunları dediğimiz kanunları insanlar var etmez. Onları yaratan Allah'tır. Biz o kanunlar çizgisinde çalışmalar yapar, hayatımızı geliştiririz. Ve Allah'ın koyduğu kuraldır. Her kim aklı ve duyu organlarını bu maddi varlıklar üzerinde işletir, tabiat kanunlarını keşfeder ve bu çizgide faaliyet gösterirse maddi bakımdan re- refah bulur. Bu bir ilahi kanundur. Eğer tabiat kanunlarını öğrenir, öğrenmez ve bu çizgide çalışma yapmazsanız Allah'ın var ettiği, bizlerin hizmetine sunduğu maddi varlıklardan ne yapamazsınız? Yararlanamazsınız.
Bunun içindir ki tabiat kanunları Allah'ın koyduğu kanunlar olduğu için tabiat kanunları üzerinde çalışan fizik bilginleri, kimya bilginleri, biyoloji bilginleri, tıp bilginleri nedir? İslami iman temeli üzerinde olma koşuluyla bu bilginler de Kur'an bilginleri gibi nedir? Kutsaldırlar. Yücedirler. Neden? İlahi kanunlar üzerinde çalışma yaptıkları için. Senin üzerinde çalıştığın kalbi yaratan Allah'tır. Ona işleyiş yasalarını koyan, veren de O'dur. Sen onun koyduğu kanunları keşfediyor. Böylece sağlıklı bir yaşam için adım atabiliyorsun. Sevgili kardeşlerim, tabiat kanunlarını öğrenmede ve kullanmada Kur'an insanıyla maddeci insan arasında fark yoktur. Ancak Kur'an insanının lehinde avantajlar vardır.